Benim karımsın. Benim Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Yapamazsın. Sen benimsin. Benimsin. Benim karımsın. Benim karımsın. Benimsin. Benimsin. Yapma. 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 Yapma, yapma, yapma. Yapma.
Hadi anneciğim. Nefes al. Ne olursun nefes al. Hadi anneciğim. Nefes al. Ne olursun nefes al. Yardım edin!
Nefes. Nefes uyan. Nefes uyan. Uyan güzelim. Uyan. Bebeğin yaşıyor, ölmedi. Nefes. Nefes hadi kendine gel güzelim. Nefesim.
Hayır.
Benim. Geçti, geçti.
Benim sana bir şey anlatmam lazım.
Anlatırsın. Acelesi yok.
Hayır.
Nefesim.
Benim Yiğit'ten sonra bir bebeğim daha oldu. Ama ben onu ceza odasında doğurdum. Erken doğduğu için öldü. Bazen ben kabuslarımda onu görüyorum. Boğuluyorum Tahir. Hiçbir yere sığamıyorum.
Gel göğsüme sığ yarim desem gelir misin?
Ellerimle tutarım da gök üstüne yıkılsa, yaralarım sararım da haram bize bu sevda. Selam ettik belaya da ah demedik yanmaya, yemin ettik yanarsak da nasip değil tutmaya.
Sana anlatmadığım için beni affet.
Gözleri kahır yarim, hasreti ağır yarim, sen bana emanetsin, kaderi sağır yarim. Gözleri kahır yarim, hasreti ağır yarim, sen bana emanetsin, gel göğsüme sığ
Dur.
Şehadet mi getireceksin?
yarim.
Sana bir şey anlatacağım. Nefes'te bir çocuğumuz daha var. Nefes onu öldü sanıyor ama ölmedi. Şimdi sen beni öldürürsen Nefes asla çocuğuna kavuşamayacak Tahir.
Canını kurtarmak için yalan söylüyorsun.
Tahir. Gözünle görebilirsin. Telefonumda.
Telefonumda fotoğrafları var, istersen bakabilirsin. Yiğit'in kız kardeşiyle tanış Tahir. Mavi tüylü geyiğin kızı Ceylan.
Anlat. Anlat.
Nefes sana bir doğum daha yaptığını söylemedi. Söylememiş. Ah Nefes ya. Erken doğum yaptı. Çocuk öldü sandık. Ama yaşadı.
Nerede şimdi?
Senin asla bulamayacağın bir yerde. Aslına bakarsan kimsenin bulamayacağı bir yerde çünkü yerini bir tek ben biliyorum.
Nefese neden söylemedin? Neden vermedin kızını ona?
Bir gün Nefes beni sevdiğinde Ceylan'ı ona hediye edecektim. Hala da öyle. Nefes beni sevdiğinde kızına kavuşacak.
Nefes seni sevmedi diye kızını ona vermedin. Sen ne cins bir manyaksın psikopatı.
Ben aşkı için her şeyi yapabilecek bir adamım sadece. Ya sen Tahir? Sen aşkın için ne kadar ileri gidebilirsin?
Sen affet beni nefesim. Bugün kızını elimden kaçırdığım için affet. Affet.